Merhaba arkadaşlar, bugün size Happy Fest oynuyoruz. Birinci bölümden başlayalım gördüğünüz gibi. Açılsın. Bak buraya böyle yapacakmış. Kızı geçelim. Hemen geri yapalım. Hemen arkadaşlar geri böyle yapacağız. Ve hemen öne şöyle. Hop dur bekle geri. Sonra hop dik. Şöyle hop. Öyle buradan. Hayır bak. İlk geriye gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya ve buraya basıyorsunuz. Öylemiş. Oh, hayır. Ay gitti adamcık. Ay arkadaşlar adam ilk günden oldu ya. Gitti adamcık garip. Arkadaşlar bu like'a 10.000 like istiyorum. 10.000 like gelirse bu serilerin devamı gelecek. Yani bu tarz videoların devamı gelecek. Neyse bak şunu yapmıştık. Kafa. Evet devam ediyoruz. Burada bir tuzak varmış. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hop. Arkadaşlar tek Minecraft çekmeyeceğim. Başka videolar da çekeceğim. Ve kazandık. Tekrar tekrar çıkalım. İkinciye girelim. Arkadaşlar gidelim. Şöyle. Hayır. Uf. Şöyle. Evet. Evet şunu şöyle. Şöyle. Arkadaşlar ve böyle hop. Arkadaşlar hop. İnşallah bunlarda arkadaşlar adam çok ölüyor. Durun. Hayır arkadaşlar bunlarda dikkatli olun. Bunlarda ölmeniz çok ters. Hayır. Kırıldı. Ay bacaklarım kırıldı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle hemen bunun üstüne bineceğiz. Allah. Ya ne için bu oyunmuş bu da. Arkadaşlar Enes Batur'dan izliyordum. Bunun adını vermiyordu. Adam gitti. Anam adam gitti be. Korkunç ödüm koptu. Adamın tarzıyla. Her neyse devam ediyoruz. Buraya hızlı geçmelisiniz. Yoksa bu damba diye geçer.
Hop. Hayır. Her neyse. Böyle taşınalım. Taşıdım. Hop. Hop arkadaşlar. Ve Hesü. Allah. Ve Hesü. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu böyle yaptık. Ay. Of of. Arkadaşlar bu oyunun linkini aşağıda bırakacağım. Siz de oradan oynayabilirsiniz. Bunun linkini aşağıda bırakabileceğim. Tabii. Tabii. Hayır. Hop. Evet şöyle. Arkadaşlar buraya geçemedim. Buraya geçen, yani bu oyunu indiren yorumlarda yazsın. Yorumlarınızı kalp bırakacağım bu oyunu indirenler. Ben bütün video yorumlarınızı kalp bırakıyorum. Evet. Hayır arkadaşlar. Hayır. Olamaz. Hop. Hayır. Arkadaşlar. Evet. Evet. Uf. Geçtik arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Bu neymiş? Dur bakalım. Reklam çıktı. Geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Ya. Ne? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır. Adam ölecek. Adam kafası koptu. Arkadaşlar. Video abone olun ve like yapmayı unutmayın. Like abone olun. Herkesin. Bakın. Arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar bakın. 14 aboneydik. 13 aboneye düştük.
Yani arkadaşlar, ben size diyorum. Kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın. Siz unutuyorsunuz. Bir de bedavadan. Her neyse arkadaşlar. Şimdi yapmayacağım. Kollarım koptu. Devam ediyoruz. Gelmen üstüme. Dünya gitmiş bile delmiş değil mi düştüğüne. Ay kırıldı bacakların gelme düştüğünden. Arkadaşlar kendi şarkım. Ay gitti adamcık. Tekrar bu video bu tarzda videolarınızı abone olup arkadaşlar Minecraft çakmanlarına siz de katılabilirsiniz. Hubi, gitti adamcık. Gitti adamcık valla. Arkadaşlar gitti adamcık. Uy. Oğlum. Hop hop. Ay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar dedim ben. Ve nefese. Hayır kaç. Oy lan sonunda kurtulduk Mehmet. Arkadaşlar bunun adı Mehmet olsun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Annesi devam ediyoruz. Hop. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar 1000 like gelirse 1000 like ya da 1 milyon like. Öyle bir like gelirse bu serilerden devam gelecek ya da 1000 like, 1000, 10.000 like. Evet 10.000 like ya da 15.000 like ya da 10.000 like'lar, 100.000, 400.000 like. Arkadaşlar benim oyun halim bu. Ay gitti vallahi. Ay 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 ay. Ay, uy kafamı çarptı. Benim bir tanesi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Vurdular beni dağ başında, vurdular beni, vurdular beni dağ başında vurdular. Oğlum beni ilkari, olileri dudami. Hayır, oy gitti valla götü ha ole do re menu ha. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Videoyu durdurduğum için yanlışlıkla durdurmuşum. Uy gitti adamcık. Bunları geçelim arkadaşlar, geç. En sona girelim.
Üçün, ikinci. En sona gidelim annesi. Allah dur en sona. Çık. Allah dur tekrar yaptım. Çıkalım en sona girelim. Arkadaşlar ben bunu hilesini indirdim. Annesi. Hayır. Tekrar basalım. Hemen zıpla. Ailemizi. Uy arkadaşlar adamcık gebermiştir şimdi. Ya en son ne zormuş. Ve Çakmanlar ailesinin gününü göreceksiniz. <laughs> Hayır arkadaşlar bunun üstümüzden şey geliyor. Bu da bizi izliyor. Gördüğünüz gibi. İyi gitti adamcık. Neyse arkadaşlar bu oyun bayağı bir Enes Batur'un sevdiği oyun. Enes Batur bunu seviyor bu oyunu.
Orada inerim. Şurada iner ha.
Ve Çakmanlar ailesi ölmez. Bu savaş.
Dur.
Hayır. Ay, gitti adam. Oy. Her neyse. Arkadaşlar bu oyunu siz oynarsınız. Bu tarz videoların gelmesi için. Hayır. Arkadaşlar burası, uy, burası en kötüsü. Burada adam böyle vuruyorlar. Adamı geri gidiyorsunuz. Götü çıkarttı. Her neyse devam ediyoruz.
O görüşmenin değil. Çiğ köfte. Ben konuşmayayım.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir tane de oyun daha, iki tane oyun göstereceğim.
Acılı aldım ben bunu.
Bana bu kadar oyun var. Minecraft var, şey var. İşte öyle. Bir de şimdi hangisini göstersem büyük. Bunu dövme oyununu göstereceğim. Dövme. <laughs> Yani dövme de adamı. Dövme yaptırıyor. Annesi yaptı işte. Evet. İlk adamımız bulmuş. Ne dövmesi Don amca? He tamam. Basalım. Hop. Eğileyin hancı. Kumandanı Halil. Bir operasyon var bu gece. Dön dön dön. Öyle.
He arkadaşlar çok da yaptı değil. <laughs> Bir yıldız verme. Abi iki yıldız versene, dövme oyunu bu. Videoda bunu bir kanalda böyle şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. 5 yapalım. O para. Şimdiki adamımız. Bu ne lan? Japon mu? Zor yapar. Zor abi. Hop. Bu çok güzel olacak arkadaşlar. Bence bu güzel olacak. Evet. Yaptım ben, yes. Güzel oldu. Peki aynen değil mi? Bak 10 numara 5 yıldız oldu adam dedi. Adam 10 numara 5 yıldız yapmışım adama.
Ne oldu?
Ben de öyle yapmışım. Her neyse gidelim dövme oyununa.
Benim yok.
Style yazalım. Style yaptıktan sonra vay, bu uygulama ne?
Sen Hüseyin Alpçı'nı Hüseyin'i ara.
Arkadaşlar bu oyunların linki aşağıda vereceğim.
Hayır anne, ben yemek yok şimdi.
Allah razı olsun.
Bir
Ben küfür mü etti? Ne için boyamış bu?
Burada da şey birini ara.
Star başka yerden gelsin. Abi efendi, bayan beyefendi. Ne dövmesi istiyorsun? Kocaman karısın. Bunu mu? Bunu mu? Evet. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle kalp bırakıyorum beyefendi. Bayan venti. Şöyle. Her yer kalp olacak değil mi? Evet ya. Her yer kalp olacak. Her neyse. Her yer kalp olacak beyefendi. Arkadaşlar şunu yaptıktan sonra evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atan abone olun. Herkese yorumları bırakacağım. Ve kalp atacağım. Ve bay bay.